Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi çim adam yapacağız. Şöyle göstereyim. Bu Emir'inki. Bu Emir'inki. Gıcık oluyorum. Dur öpme. Ağzını sil, ağzını sil, ağz.
Hı.
Bütün salyaların yanağıma bulaşıyor.
Sildim.
Tamam.
Öptüm ablamı.
Şimdi arkadaşlar bu Emir'inki, bu da benimki.
Aferin sana.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Emir'inki kukulili. Emir'inki kukulile. Benimki de şöyle pırıllı. Pırıl pırıl.
Benimki de kukuli.
Böyle göstereyim. Böyle Emir'inkini bu bizim partikimiz.
Arkadaşlar bir baksanıza bende kukuli yokmuş. Bende kukuli yokmuş bakın.
Şimdi Emir'inkini açmaya dur.
Dur kukulime bakayım ben.
Bir tane kap lazım.
Kukuli bakın. Bakın şöyle göster.
Ben konuşayım mı?
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Nereden açayım?
şimdi bir tane kap lazım. Balkonda da yapabilirsin, evde de. Bir tane şişede, pet şişede olur. Ama ağzı kapalı bir şey olacak böyle. Bir tane pipetimiz lazım.
Hadi kapalı bir şey olacak.
Çubuk da olur.
Pipete gerek yok artık.
Evet, gerek yok.
Karıştırmayacakmışız çünkü.
Neyse, gerek yok pipete. Bir tane de kaşık lazım.
Tamam.
Yemek kaşığı.
Aç istersen kutumuzu.
Zaten pipetimiz yırtık. Emir'inkini biz dün bir göz kararı açmıştık. Seninkinden başlayalım mı? Seninkini açalım mı?
Size vermem.
Ben ama bak araba almıştım ya, hani onu verecektim ya, vermem o zaman.
Hadi istersen sen kendikini aç kız.
Sen mi açacaksın? Ama bunun üstünde aç bak. Toprak buna dökülür. Biz açmıştık. Biraz toprak vardı da dökülmüştü abi.
Arkadaşlar içinden bir şey geliyor.
Bak.
Bu da topu yani.
Top yok.
Ablan yardımcı olsun sana kuzum.
Şunu açın.
Bu bir kutu, bir şey değil bu.
Ama bu tohumları bakın.
Bak bu tohumu.
Bakın.
Tamam ama bak dökülüyor.
Evet.
Bahçe istiyorduk. Ama maalesef bizim bahçemiz olmadığı için biz de topraklardan yapmaya karar verdik. Çünkü şey...
Emir zaten toprak bunun içinde var. Bak, iki tane bir toprak. Buna da verelim. Emir ne yaptın oğlum?
İkisi de toprak bence.
Bence ikisi de toprak.
Ben açayım mı? Yardımcı olayım mı size?
Dur ben açarım.
Dur ben yardımcı olayım.
Yok. Emir açtırmayacak bunu.
Emir, bir şey söyleyeyim mi kuzum? Dökülür annem.
Bize bir makas olacak, bize bir makas.
Sen yaparken dökülür. Ben açarım.
Arkadaşlar makas alıp geliyorum.
Ben olsaydım şöyle.
Evet arkadaşlar aldık makasımızı.
Ama bizim burada pipetimiz bitmiş.
Şimdi dur. Tamam.
Tamam olsun kuzum.
Parmak yapayım.
Hı hı.
Tamam açıyoruz.
Ama şeyi
Kestim. Kestim gibi oldu kestim.
bu topu.
Sadece kıl gibi bir şey.
Toprağı dök annem içine. Tamam.
Ver.
Tamam hadi sen dök ama dikkatli.
Sakin ol anneciğim. Anneciğim. Dök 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 dök.
Dök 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 dök. Bak şöyle taşırdım. Tamam diğerinde ben dökeyim.
Ben.
Bak ama olmaz öyle. Şöyle açmak daha mantıklı.
Ben de.
Anne kim döksün?
Tamam. Hadi Emir döksün annem. Onun ya anneciğim.
Tamam al dök. Böyle dök.
Onun çim adamı.
Tamam dök hadi.
Dök kuzucuğum. Dök anneciğim.
Kaçırmamış lazım.
Kaçın.
Taşırmaman lazım. Evet. Kaç gün beklememiz lazım burada?
Yani çok yavaş. <laughs> Arkadaşlar seneye çekelim bu videonun devamı.
<laughs>
Şöyle biraz hızlı ol.
Dök anneciğim. Dök kuzum dök.
Şöyle bir açışlı olalım.
Evet yani senin gibi yavaş yavaş olmuyoruz.
Ablam biraz yardımcı olsun sana anneciğim.
Yaptım.
Yap. Tamam. Yapmış zaten çocuk.
Emir Buğra'nın kolları soyuldu.
Tohumlarımı.
Güneşte yandı.
Soyun.
Ben sen kestim ben kestim.
Ölü şeyleri gitti.
Ölü derileri soyuluyor şu anda.
Bu toprak bize az geldi.
O kadar yeterli demek ki annem. Şimdi tohumumuzu dökelim.
Ama bak sen yanlış açarsın.
Ben.
Tamam dur bekle. Pilava benziyor. Pirinç pilavı. Evet bir dakika sen şunu aç.
Anneciğim saçılabilir.
Daha kestim.
Makasla kes.
Duyun ben şunu
Kes kuzum, tamam.
Bak hayır.
duyun.
Şöyle kes.
Duyun ben şunu bir keçeyim.
Elinizi kesmeyin çocuklar.
Bak oha Emir ver ya. Al Emir kes ya. Al kes kes. Dök her yere dök. Her yere dök.
Ben şunu bir keçip geleyim ya.
Ver bana, ben bir alayım anneciğim. Ver kuzum.
Dur ben.
Bir müsaade et kuzum.
Ah!
Ver bana.
Annem makas kullanmıyor. Dişiyle tut.
Tamam.
Al.
Şimdi eğdirip döküyorsun. İçine orantılı bir şekilde anneciğim.
Anne dur bir dakika. Bak aferin buralara döktüm. Maşallah.
Bırak kendisi yapsın anneciğim. Hevesliyor çünkü. Hadi dök Emir.
Acaba bunu mu çay?
Dök kuzum.
Şöyle yedir. Ben bunu yedir.
Dur şöyle dökelim için.
Tamam. Bırak bir kuzucuğum.
Bakalım. Biraz daha dök dök dök.
Bakalım mı be?
Bakın.
Tamam, bence yeter.
Döküldü.
Biraz daha koymamız.
Şimdi 2 kaşık da su koyuyoruz değil mi? Ne yapıyorduk anne?
Evet. İki kaşık. Ben koyacağım onu da. Onu da ben koyayım.
Tamam kuzucuğum.
Tamam bekle.
Ben koyacağım.
Ben açacağım.
Dur.
Tamam sen koy.
Ablan yardımcı olacak kuzucuğum.
Benim elim yok mu?
Siz hepsini dökmediniz mi annem?
Manyak be. Benim elim yok mu?
Ne?
Var benim elim.
Hepsini döküyorum.
Benim de elim.
Tamam.
Hepsini mi döküyorum?
Benim de elim.
Ha, hepsini dökeceğiz annem.
Ha.
Tohumun hepsini döküyoruz anneciğim. Tohumun hepsini dök.
Tamam dök hadi. Ben de bunu dökeyim.
Biraz hızlı olmak lazım.
Tamam tatlıcığım.
Dur. Şunları da dökeyim mi?
Bırak balım.
Herhalde Emir.
Hadi bakalım.
Dur dur dur. Bozarsın. Zaten bozarsın.
Arkadaşlar. Cici. Kıt. Kıt.
Tamam. Şimdi ben sana vereceğim
Kıt. Kıt. Kıt.
Çok şakacısın Emir'cim.
güzel bir bıçakla olmaz, makasla oyun olmaz.
<laughs> Tamam anneciğim. Bak suyunu dök hadi sen içine annem.
Ah dur.
2 yemek kaşığı diyor. 1. Bir kere daha.
Dur onu da dök.
Ablan yardımcı olsun kuzum.
Tamam.
Hadi kızım.
Dur.
Tamam.
2.
Ama ablam bana bırak.
Seninki tamam anneciğim. Bu kadar anneciğim, tamam mı?
Bir ne oldu ya?
Tamam kuzucuğum, dursun anneciğim. Öylece dursun.
Tamam. Bunu şuraya alalım.
O çimlenecek, evet.
O çimlenir.
Bir haftaya çimlenir, yeşillenir. Sonra çıkmaya başlar, tamam mı kuzum? Belki birkaç güne.
Böyle evde çim yapacağız.
Seninki?
Burada.
Yapıyoruz mu? Hadi.
Yapacağız tabii.
Bakabilir miyim bir annem?
İnşallah tavşan da gelir.
Tavşan.
Tavşan.
<laughs>
Şurada açıyorum.
Şöyle yapalım.
İlaç açar gibi.
Arkadaşlar ben şöyle yaptım.
Açtım.
Arkadaşlar ben şöyle yapmamış gerekiyor.
No. Aç.
Evet bebeğim.
Şimdi kağıt.
Evet, senin gibi sevimli bir kız çıktı oradan.
Yanında da kedisi var. Pırıl.
Pırıl mı?
Evet adı Pırıl.
Pırıl pırıl.
Pırıl pırıl. Evet. Şimdi bu tohumumuz.
İnşallah tavşan gelir. Gelir mi tavşan arkadaş?
Emin nasıl gelsin küçücük kutuya? Aa,
Bu arada ağacımızdaki erikler olmuş.
bir tane eli kalmış. Üsttekiler tatlı da sarı olanlar.
Üste çok sarkmayın kuzum.
Şu an
Olgunlaşmaya başlamış değil mi annem?
çürümüş çok.
Ama
Emir aşağıdan al kuzum. Bak bana bak kuzum.
Bunlar tatlı oluyor genelde.
Hadi oradan al bir tane, bak bakıyorsan oradan.
Alayım mı ben?
Hira hadi çim adamımızı yapalım duralım. Emir'cim, Emir. Şu anda çok tehlikeli bir iş yapıyorsun Emir. Anneciğim bak. Gel. Gel buradan al. Tut şuradan. Bir tane kopar.
Çok.
Tamam.
Çok.
Tamam oturalım hadi. Oturuyoruz Hira. Hadi aç anneciğim.
Evet, makas verir misin Emir?
Al canım.
Ben vereceğim.
Ver de. Ver. Anne ilk önce şöyle bir
Bakayım bir eline anneciğim. Sildin mi bebeğim?
açtım.
Tamam yiyebilirsin.
Ay heyecanlıyım.
Al kuzum. Şimdi bununla hiç oynamıyoruz tamam mı anneciğim? Onu bırak. Bak ablanınki daha güzel yeşillenir, uzar. Güzel olur. Sen bu sefer üzülürsün. Ben nerede hata yaptım dersin.
Sanki bunun toprağı biraz daha çok yani.
Bence 3 güne o yeşillenmeye başlayacak. Sonra ne olacak biliyor musun? Aynen böyle. Uzayacak, sen keseceksin.
Kestir.
Ablayla keseceğiz değil mi? Uzadıkça ama kesmesek ne olur?
Kesmesek çok güzel.
<laughs> Hadi.
Aloe vera'mız bir günde anca uzuyor.
Hayır, ben çiçeğimi kesmek istemiyorum. Ben çiçeğimi kesmek istemiyorum. Ben çiçeğimi kesmem.
Tamam kesmeyiz. Seninkinin saçları uzar. Tamam mı?
Ben de kesmeyeceğim. Benimki de saçı benim gibi uzarsın.
Bak ablan ne kadar pratik yaptı.
Ama şey
Açtın mı annem ikisini de?
Hayır.
bir tane vardı benim poşetim.
Senin bir tane miydi?
Hı. Ama büyüktü.
He anladım ben. Demek ki Emir'inki küçük olduğu için 2 tane çıktı.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Aferin kızıma.
Hayır. Ben çim adamımı ben bunu kesmek istemiyorum.
Tamam anneciğim.
Ben bunu çok özledim.
Çok mu özledin?
Ya hadi dışarıda çim
Bırakalım istersen güneşe.
Yaptım.
olur da evde çim yani biraz değil.
Bakın.
Abi de patates adam var.
Tamam.
Patates adam mı?
Bilmiyorum.
Acaba kaç gün uzayacak?
Bayağı.
En geç bir hafta.
Bence 2 hafta.
Hayır, bir haftaya çıkar.
Yazıyor mu?
3 güne de çıkabilir.
Ciğerim susadı ya. Ciğerim yandı.
Ama olsun musluk suyu. Neyse teyzem de içer.
Emir ver şimdi.
Tamam, musluk suyu. Hazır su değil ama neyse içsin artık.
Ver canım. Ay biraz çok geldi.
Ne oldu?
Bir.
Bir de şu bire bir bakar mısınız?
Doldu mu?
Bakın bir bire.
O emecek, altına toprağa gidecek annem.
Kabardı. Börek gibi abo.
Rüzgar esiyor değil mi?
Abi benim de canım dondurmacı.
Canın dondurma mı çekti? Canınızı yerim sizin.
Niye üzüldün de?
Anne canımızı yersen bir daha bizim hiçbir şey canımızı çekemez ki.
Niye üzüldün de?
<laughs>
Demek bu ya, niye üzüldün de?
Kapak.
Emir Buğra, neden üzüldün?
Kapak nerede? O. Verin kapağı.
Buyur canım.
Ablam kesti hepsini.
Ama
O yüzden üzüldüm.
Ama sen elini kesersin diye ablan kesti anneciğim. Lütfen küsmek olmaz kardeşler arasında.
bak sen de bir kere tohumu kestin. Ben de güneşe koymak istiyorum.
Küstüm.
Şöyle.
Tamam. Uzadığı zaman yine...
2 dakika dursun bakalım. Biz o arada bir tane daha erik alacağız.
Anneciğim içi de güneşli kızıcığım.
Anne çimen güneşte değil midir?
Hayır hayır. Neden demirin kenar o tarafına koydun? O rüzgardan uçmasın.
Ben küstüm.
İç kısmına koy. Tamam.
Ben şuraya koydum. Belki.
Tamam. Videoyu kapatıyoruz kuzucuğum.
Yok kapat erik alın. Oo hiç çürüğü yok benim. Arkadaşlar bay bay. Abone olun. Kanalımıza olun.
Ben.
Tamam.
Kanalımıza abone olup tıklamayı unutmayın.
Tamam. Tamam. Sen de söyle bir şey kuzum. Küsme hadi. Hadi sen de konuş.
Nasıl oldumuş üstten?
Harikasın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Tatlı.
Hoşça kalın.
Bu tatlı.